Sabah uyandık ve annem acaba dışarı mı çıksak diye sordu ve biz de hemen başladık hazırlanmaya. Bu arada bugün bunları giyiyorum. Kahvaltı yaptık. Deva ile Gucumpiyo izledik. Yani bilen bilir, yaban çiçeği. Hazırlandık, yola çıkıyoruz. Bakın Bella arkada böyle tatlı tatlı oturuyor. Birkaç mağazaya bakacağız. Biraz da Bella'yı yürüteceğiz. Böyle pantolon tarzı bir şey denedim. Efil efil yazlık ama hiç beğenmedim. Sonra Action'a girdik. Bu arada bizim ıslak mendil ve enerji içeceği bağımlılığımız var arkadaşlar cidden. Eve geri döndük. Böyle pijama moduna geri dönmeye bayılıyorum. Her şeyi geri yerleştirmeye başladık. Deva ile böyle bir tatlı niyetine bir yoğurt hazırladık. Deva Sims oynuyor. Annem her zamanki gibi sinek öldürüyor. Bella ile parka geldik. Bakın nilüferler açmış. Böyle aşırı güzel gözüküyor. Bu arada Bella çok eğitimli bir köpek, görüyor musunuz? Annem çiğ köfte hazırlıyor. Ben de böyle soğanları falan doğruyorum. Deva Sims'e sardı. Ben de Squid Game'in bu yeni sezonuna başladım. Bu arada çiğ köfte bayağı güzeldi ama biraz yumuşaktı. Burada annem bize sevdiği bir şeyleri izletiyor. Şimdi de sıra Deva'nın bize beğendiği Reels'ları izletme vaktinde. Yani bu bizde bayağı bir gelenek oldu. Yatarken de bu Sapiens'in grafik çizgi romanını okuyorum. Bayağı keyifli. İyi geceler. Öptüm. Bay bay.